Evet dostlar, yeni bir gazlama videosundan hepinize merhaba. Bugün güzel bir gazlama videosu çekeceğiz. Gazlarken bize eşlik edeceksiniz. Yanımda Soner var. Hornet 750 biliyorsunuz. Onunla beraber yürüyeceğiz. Merhaba de. <laughs> Şimdi onunla beraber çevre yoluna bağlanacağız üniversitenin oradan. Uşak Üniversitesi'nin. Oranın yolu güzel bayağı, orada gazlayacağız. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şu sıralar daha fazla içerik çekmeye çalışıyorum. Daha fazla video çekmeye çalışıyorum. Emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni butonunu yumruklarsak çok sevinirim. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Buradan mı bağlanıyorduk? Yok, ileriden bağlanacağız. Şimdi size güzel manzaralı bir yola götüreceğim. Güzel manzaralı bir yoldan gideceğiz. Oh, burası da mıcır. Ah. Bir Hornet'le de güzel bir kapışırız tekrardan. Ya sıfırdan kalksak büyük ihtimal alırım. 0-150'ye kadar falan. Ama ikinci viteste falan kalkınca affetmiyor makine. Ya sıfırdan kalkınca neden alırım? Selamımızı da çaktık motorcu kardeşlere. Ops. Bak bak hareketlere bak. Basık arabaya biniyor ya. Şu arabacıları bazen hiç anlamıyorum ya. O kadar basıp basıp sonra gidemiyorlar da yolda. Manzarası ne güzelmiş ya buranın böyle. Burası Uşak Üniversitesi. Uşak Üniversitesi'nin kampüsünü ayrıyeten gezmiş oluyorsunuz şu an. Çok sekiyor abi. Burada yollar da çok iyi değil. Buradan çevre yoluna bağlanacağız. Bu tarz yollara dikkat edin abi. Karşı şeride geçmemeye çalışın. Çünkü ağaçlardan karşıdan gelen araba gözükmediği için kaza oranı yükseliyor. Bak mesela orada biz hızlı gitseydik, sollamaya çalışsaydık tehlikeli bir yerde bırakabilirdik kendimizi. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Ops ops ops. Onunla daha rahat tabii. Önden önden gidersin. Benim amortisörlerim de biraz sert de. Yumuşak da kullanmıyorum. Virajda daha iyi oluyor. Bu ne trafiktir be kardeşim. Köy yolu burası ya. Ya yol hem asfalt kötü hem de çukurlar falan çok. O yüzden tehlikeli bayağı, dikkatli olmak gerekiyor. Oh be, biraz oksijen gelsin ha yüzümüze. Şu yüzlerimizi de açalım. Oksijen alalım biraz. Burada sokaklar fazlaca dar memurlar. Amına koyayım. <laughs> Aklım çıktı ya. Karaağaç da kalabalık bayağı. Burası gölet arkadaşlar. Ananı sikeyim. Jandarma var orada. Şimdi onlar durdurmuyordur büyük ihtimal ama. Jandarma var. İnşallah bizi durdurmazlar. İçimde hissettim. Göz göze bile gelmedim. Göz göze bile gelmedim. Onlar olmasa şurada size güzel bir teker yapardım da. Baksana çukurlara ya. Hızlı girsen takla atarsın o çukurlarda.
Vallahi elim ağrıdı. Sarsıl sarsıl. Burada sokak. Aa! Çok kötü ya yollar. Şuradan biz çevre yoluna kayacağız. Sağdan. Aynen doğru yer. Şeffaf vizör var şu an ve hiçbir şey görmüyorum şeffaf vizörden dolayı. Güneş çarpıyor. Evet, işte geldik güzel yola.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take it to your hands, a plan your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
Burası keskin.
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
Yerler tozlu ya, tehlikeli baya.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Hadi hadi, nerede kaldın kral?
It's only worth it if you work for it.
Gel yanıma gel.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yokuş yukarı vites Yok.
Fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.
U çeksek iyi olacak ya buradan bir yerden. Gerçi yolluğa gidiyor ya, deneyebiliriz. Şurada bir top speed deneyelim mi? Lan ben 4'te kalkmışım ya. <laughs>
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Şimdi o da seviniyor ben buna geçtim ama 4'te kalkmışım işte.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
Ne oldu lan? Bu niye durdurdu?
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
Ya oğlum.
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
Bu ne lan böyle bilgisayar gibi? LoL oynayabilir miyim ben orada? <laughs>
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Şu an kapalı.
I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
<laughs> Lan oğlum ben öleyim o zaman.
It's only worth it if you work for it.
<laughs>
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Biraz öne gitsene. Öne git öne. Sıra onda. O alacak.
Wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
<laughs> Lan sana.
Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Ne yapacak oğlum?
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.
Kaldıramıyorum. <laughs> Neden? <laughs> İkide çek, ikide. Bir şey olmaz. Ben birde yapıyorum la. Birde yapıyorum ben. <laughs>
I feel nauseous, believe me.
Normal ya.
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
İşte birde oluyor da.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Birde. Ha?
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
Oğlum iki zor ya.
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
Ha? İki de bana zor geliyor.
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
Bir de bayağı rahat oluyor ya. Aynen. <laughs> Bir şey olmaz.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking who were all
Baksana bire çat diye geliyor ya. Abi gider misin ya peşimden? <laughs> Şimdi bir durduk. Motorları dinlendirelim diye. Manzara da çok iyi ama ya. Şuradan. Şunlar deniyor ha.
Video çekiyorlar lan Melih.
Biz de mi gitsek? Bir şey diyeyim mi? Bunları 3. vites atarım ha maksimum. Kanka.
Ne yapacaksın? 150 ile mi gideceksin amına kadar?
3. vites atarım bunlara maksimum. Otistik.
Şimdi motor ben 3'te tekere gelmiyor diyorum. O konuda haklıyım. 2'de debriyajla geliyor. Neden debriyajla geliyor?
Ne? Neden debriyajla geliyor? Motorun gücü yetmiyor.
Tekere. <laughs> Seninki geliyor sanki.
<laughs> Biz yapamıyoruz oğlum işte kısacası.
Evet, biz yapamıyoruz. Millet driftle bile driftle 3'te kaldırıyor. Bir bunun motoru daha güçlü. O iş kaldıramıyor.
Hiç kaldıramıyor mu? Senden çok kaldırdım mesela.
Pozumuzu da verdik. Bak mesela bilmiyorlar. Döner kavşakta kavşağın içindeki her zaman yol hakkına sahiptir. Yol hakkı kavşağın içindekindedir. Ha, RS200'müş lan. Selam çakalım var RS2'de şöyle.
<laughs> Oğlum bu üzgün araba değil mi oğlum?
He?
Bu araba üzgün araba değil mi? Arkana bak.
<laughs> Hep bununla fotoğraf çekilmek istemişimdir. Şu BMW denese biz de ya keşke.
Yok çok kayıyor.
Amına koyayım. Nasıl kaydı ama yaya geçidinde? Yaya geçidinde gaz açtım. Arka nasıl kaydı amına koyayım?
Nerede çok kayıyor.
Aynen.
Zaten bu yol normalde de çok ya.
Nereye gidiyoruz?
Şey içem dedim.
Ha?
Şey içem dedim.
Ne içeceğiz? Tamam kanki al bakalım. Terbiyesiz adam. Buyur abi geç.
Evet arkadaşlar, şimdi bir çayımızı içtik. Isındık. Havalar soğumuş biraz. Biz de bir içimizi ısıtalım dedik. Şimdi gidiyoruz. Zaten çevirmeler falan çok fazla şu anda. Yakalanıp boş boşuna ceza yemeyelim, ehliyeti kaptırmayalım. Sonra Soner uğraşır bizim motoru da götürmekle falan, değil mi kanka?
Neyle?
Şimdi diyorum yakalansak
Neden yakalanacağız ki?
ehliyet yok ya benim.
Neden ehliyetsiz motora biniyorsun o zaman?
E sen bin bir şey olmaz dedin.
Ha.
Bunları söylememem lazım.
Ben dediysem olmaz.
<laughs> Bak tekte çalıştı ha.
Vallahi şaşırtıyor bizi.
<laughs> Şimdi motoru otoparka bırakmaya gidiyorum. Oradan da eve geçeceğim. Saatte zaten hava karardı, geç oldu. Karanlıkta motor sürmeyin abi. Mecbur değilseniz eğer. Çok tehlikeli. Daha geçen gün bir arkadaşımız kaza yaptı. Bir yayaya çarptı. Karanlıkta yaya geçtiğinde. Siz mecbur değilseniz eğer yine de binmemeye çalışın. Tabii ben de böyle diyorum. Biz de biniyoruz ama siz yine binmemeye çalışın. Dediğimi yapın, <laughs> yaptığımı yapmayın abi. <laughs> Tam o atasözüne uygun oldu yani. Abla geç hadi abla. <laughs> Türk kadının kararlılık seviyesi. Kanka sen bunu şöyle yapsana. Bardak tutucu olur. Videonun birinde görmüştüm biliyor musun?
Abi ben sana video çektim. Seni de tanıyorum, onu da tanıyorum. Abi sen hatta video şey diyordun. Beni takip edersen tur attıracağım diyordun.
<laughs>
Beni tur attırıyor, seni takip ediyor.
Oğlum şarj, benzin bitti lan.
Abi sözüm var. Ben takip ediyorum ya attır. Vallahi ne olur.
Tamam sözüm var, seni bir dahakine gezdireceğim.
Abi ama bir dakika ediyorum, ben seni şimdi nerede göreyim hadi ya.
Ama işimiz var şimdi.
Abi hiçbir şey olmaz.
Evet.
Hadi ya.
Abi çekiyor mu?
Çekiyor.
Bak bu sefer o abi.
Selam gönderin, selam gönderin hadi.
Aleykümselam abi.
Alex. <laughs>
Abi istek at bana.
Sana mı istek atayım?
Abi ben senin hesabını
Takip etsin. Instagram söyleme takip.
Abi Instagram'ı söyle. Instagram'ı söyle abi.
Eyvallah cansın, çak.
Hesabını bana.
Sen de çak. Hadi görüşürüz, ışık yandı.
Çıkamadım ya.
Yürü yürü. Evet canlar, daha fazla bu tarz gazlama videolarını gelmesini isterseniz videoyu beğenip tabi eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın abi. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.